Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün dün arpa ezdirdik. Arpa ezimini yaptırdık. Arkadaşlar 3 ton 700 kilo arpa ezdirdik. Bugün onun indirmesini ve istiflemesini yapacağız. Onun ardından da arkadaşlar koyunlarımızda birkaç tanesinde mantar hastalığı vardı. Onların ilaçlarını vuracağız. Ve gresle kükürtü karıştırıp mantar olan bölgelere süreceğiz arkadaşlar. Bugün o işlemleri yapacağız. Onun ardından da arkadaşlar kuzularda markasız olanlar var. Anneleriyle eşleştirip markalarını vuracağız. Numaralarını vuracağız arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar şu anlık. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz sezonunda. Kış ayı arkadaşlar, hava daha sisli. Yerde kırağı var. Kırağı kalktıktan sonra da eğer vaktimiz kalırsa koyunu meraya otlatmaya götüreceğiz. Eğer kırağı kalkmazsa ve işimiz de erken bitmezse bugün içeride bakımlarını yapacağız. Akşam yemlemesini de içeride yapacağız arkadaşlar. Şimdi az sonra arpa ezmesini indirmeye başlayacağız. Videoyu alacağım arkadaşlar. Şu anda göğüs korumasıyla çekiyorum arkadaşlar. Yani göğüs aparatıyla çekiyorum. İnşallah güzel oluyordur arkadaşlar. Bunlara da alışacağız zaman içerisinde. Sizlerin sayesinde, sizlerin yorumlarıyla da şöyle evin etrafını ve şöyle bir manzarayı çekeyim dedim arkadaşlar. Evet, arpayı dolduruyoruz arkadaşlar. Arpa ezmesi yapacağız. İyi abi, iyi. Yeterli. Yeter yeter abi. Evet arkadaşlar, arpa ezilmeye başladı. Arpa ezilecek. Bant yardımıyla da romorka atılacak. Ben de romorka yüklemesini yapacağım. Ezilen arpalarımızı diziyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gösterelim. Bunlar arpa ezmesi arkadaşlar. Yem falan değil. Bilginiz olsun, marka şey yok arkadaşlar. Şunu şuradan alalım. Üst kapağımızı indirelim. İndirelim. Tut abi üst kapağı.
Al abi yere. Şöyle yana doğru al abi. Şimdilik şuraya koyalım. Üst kapağımızı. Evet. Şimdi sen üste çık abi, ver bana. Üste.
Aç şunu o zaman.
Neyi? Bunu açarsak devrilir şimdi.
Devrilsin ama 3-5 bir şey olmaz.
Yok ya, devirmeyelim. Sen ver bana üstten, ben atacağım direkt. Evet arkadaşlar, bugün hava yağmurlu olduğu için ve kar yağışlı olduğu için şu anda koyunumuza yem karıyoruz. Devrim abiyle beraber. Evet abi. Şuraya doğru aktaralım abi. Karışsın. Ondan sonra çuvallayalım. Haydi bismillah.